Mahir, küçük bir kasabada yaşayan sıradan bir ressamdı. Fakat tuvaline her fırça darbesiyle içindeki renksizliği derinden hissediyordu. Renkler ona hep eksik, hep yetersiz geliyordu. Bir gece fırtınalı bir gökyüzünün altında kasabanın terk edilmiş fabrikasında dolaşırken eski, tozlu bir kavanoz buldu. Kavanozun içinde insan gözünün daha önce hiç görmediği, titreyen ve parıldayan bir renk vardı. Meraktan elleri titreyerek kavanozu açtı ve birkaç damla boyasını paletine damlattı. O an tuvalindeki gökyüzü parladı, ağaçlar dans etti, figürler canlandı. Renkler öyle canlıydı ki sanki hayat bulmuştu. İnsanlar Mahir'in tablolarını görmeye akın etti. Gözleri yaşla doldu, kalpleri hızla çarptı. Herkes bu yeni rengi konuşuyor, sanat dünyası Mahir'in buluşunu tartışıyordu. Fakat bir sabah kavanozun içi bomboştu. O eşsiz renk bir daha asla elde edilemedi. Mahir'in eserleri ise o anın büyüsünü ve o benzersiz renk devrimini sonsuza dek sakladı. Kasabadaki müze hala ziyaretçilerin bu olağanüstü renge hayranlıkla baktığı unutulmaz bir yer olarak kaldı.